Tadını çıkarmaya bak.
Acayip heyecanlıyım şu an.
Her şeyin iyi mi?
Ha?
Her şeyin iyi mi?
Harikayım. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Çıkamıyorlar bir de, sıkıştılar burada.
Bak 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 bak. Şuna bak.
Geliyor. Hipo.
Bak bir su aygırı. Yavru bir öküz başlı antilopa saldırıyor. Böyle bir şey çok nadir olur.
Yeah.
Şuna bak. Yavru büyük bir yara aldı. Maalesef zayıflar arkada kalmak zorunda.
Sürü onca engel ve tehlikeye karşı büyük bir cesaret ve fedakarlık göstererek nehri aşmayı başardı. Bu gerçekten de mucizevi bir andı.
Sakat olan ayağa kalkmaya çalışıyor. Hemen orada görüyor musun? Sence kurtulur mu?
Hiç sanmıyorum.
Nerede?
Bak orada az önce su aygırını saldırdı.
Maalesef onun işi artık çok zor. Yapayalnız kaldı. Az önce de ağır bir yara aldı.
Ee, ne diyorsun genel olarak?
İnanılmazdı.
Hangi anı, yani sudan geçiş mi, şu kalabalık mı?
Hepsi. Hepsi acayip iyiydi. Hipo'nun saldırması
Şu lensini indirmem lazım. Hipo'nun saldırması. Çekebilmişsindir belki bir kare.
yakalayamadım.
Bir kare bence.
Çok şey çok alttaydı.
Videosu var gerçi. Ona üzüldüm çekemediğine.
Hipo çok alttaydı. İş dert değil. Çok iyi kareler var.
Var mı?
Acayip iyi kareler var.
Bakayım.
Bunlar şöyle fotoğraflar.
Muhteşem. Yani ben sana söyleyeyim.
Şuna bak.
Gördüğüm en iyi fotoğraflar olabilir. Toplu hayvan fotoğraflarında gördüğüm en iyileri olabilir yani. Muhteşem.
Şunlara bak.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Kaç kişi bunu çekebilmiştir? Değil mi? Bu kadar geniş ge- geçişi yani. Patrick de dediği gibi çok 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 nadir yakalanan bir şeymiş bu. Bu kadar kalabalık.
Çok güzel. Çok güzel, acayip mutluyum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. O anı düşünmek bile heyecan verici. Düşünsenize ya, günlerce bekliyorsunuz, belki yıllardır hayalini kuruyorsunuz böyle bir geçişin ve hiç beklenmedik bir noktadan, daha önce Mara Nehri'nin üzerindeki o noktadan bu kadar büyük bir geçiş hiç gerçekleşmemiş. Sayısını bilmiyorum, sayısı inanılmazdı. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat boyunca geçiş gerçekleşti ve Çok iyi bir pozisyondaydık. Yakalanması çok zor bir pozisyondaydık. Daha üstteydik hayvanlara. Ee, kamera açım inanılmaz doğruydu. Her şey sanki o an için özel olarak tasarlanmış gibiydi gerçekten. Gördüğüm, izlediğim hiçbir geçişe de benzemiyordu konumumuz itibariyle. Böyle bir ana şahit olmak unutulmaz bir deneyimdi. Kusura bakma seni havaalanına bırakamadığım için. Öyle kaç gündür kovalıyoruz leoparı, o yüzden peşine gideceğiz.
Aynen. Bugün senden istediğim o leoparı en iyi şekilde fotoğrafını çekip ee, dönmen yanımıza.
Tamam, merak etme. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederim sürpriz için.
Oo.
Çok tatlıydı.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım.
<laughs> Süper.
Bir de şey, çok keyifli de oldu yani. Şans da getirdin bize.
Süper.
Çok çok teşekkürler.
Süper.
Ee, iyi yolculuklar.
Oo. Orada vedalaşacağız.
Hı?
Orada da vedalaşalım.
Tamam, peki.
Gidiyorum. <laughs>
Sevgilim.
Gitmeden bir fotoğraf çekelim.
Hadi.
<laughs>